Hüseyin abi, çorba arkası tabakta bir İskender.
Öncelikle iyi bir turşu kullanılabiliyorsa, bulunabiliyorsa ev sirkesiyle olması daha iyi. Bunun yanı sıra organik sarımsak falan daha iyi olur tabii ki. Özellikle yani günümüzde çok kullanılmıyor ama çeşme suyu olursa da daha iyi ya da kaynatılarak yapılır su. 70-80 derecenin üstünde kaynatılarak daha iyi olur. Biz de kış aylarının gelmesiyle biz biliyorsunuz 3. kuşak zeytin ve turşu işi yapıyoruz. Bunun yanı sıra dönercilik işini ekledik. Kendi kullanacağımız, müşterilerimize ikram edeceğimiz, burada ikram ederken de onların beğenisine sunup onların beğenmesi takdirinde satın alacakları turşuları da kuruyoruz. Biz de başladık hazırlıklara. Kendimiz domates turşumuzu kuruyoruz, karışık turşu yapıyoruz, salatalık turşusu yapıyoruz, acı biber turşusu yapıyoruz, ezmelerimiz oluyor. Değerli Kütahya halkımızın lezzetine sunuyoruz. Onların da beğenmesi takdirinde satışa da sunmuş oluyoruz. Biz işin satıcı tarafında olduğumuz için müşteri ne talep ederse onu yaparız. Müşteri limonlu isterse limonlu, sirkeli isterse sirkeli yapıyoruz. Genelde özel çeşitler sarımsak ve bamya da çok oluyor. Bu sene de pancar turşusuna değişik bir talep var. Turşu suyu şöyle, Allah tekrarını yaşatmasın ama pandeminin girmesiyle birçok insan zaten bunun farkına vardı. Probiyotik özelliği olduğu için birçok şeye tabii ki faydalı. Ama tabii dozajı aşmamak lazım. Yani tuz oranı biraz daha fazla olduğu için her şeyin kararının olduğu gibi turşusunun da birçok faydası var. Şöyle günde bir veya iki bardak tüketilmesi güzel ama daha fazlası tabii ki şimdi yaş ortalamasını falan düşündüğümüzde böbrek hastaları veya tuz kullanımı yasak olan vatandaşlarımız için çok uygun olmamakla birlikte günlük iki bardak yeterli diye düşünüyorum. Şöyle fabrikasyon turşu, onlar biraz daha işte işin çabuk dönmesi, ticari boyutunu düşündükleri için 15 günde falan dönüyor onlarınki. Ama biz gibi böyle kendi kuranlar, evlerinde kuranlar için de 20 gün süre gayet mantıklı. Suyunu da rahatlıkla içebilirsiniz. Tamamen organik turşudur. Buyurun.
Teşekkürler.